Arkadaşlar herkese merhaba. Galati Otogarı'ndan. Ben bugün Köstence'ye gidiyorum. Çünkü pasaportumun süresi dolmak üzere ve pasaportun süresi uzatılmıyormuş. Yeni pasaport için e, işlemler yapmam gerekiyor. Onun için konsolosluğa gitmem gerekiyor. Yani yaşadığınız ülkede, yani yabancı ülkede e, eğer pasaportunuzu yenilemek istiyorsanız konsolosluklara gitmek gerekiyor. Ben de buraya e, en yakın Konstanza ve Bükreş vardı ama Bükreş kalabalık olduğu için Konstanza'yı tercih ettim. Yani Köstence'yi tercih ettim. Şimdi de otogardayım. E, gidince de zaten orada da video çekmeyi düşünüyorum. Farklı lokasyonlar var aklımda. Oralarda da video çekmek istiyorum. Öyle. Orada görüşürüz. Size e, buranın otogarını göstereyim. Birazcık tuhaf ama güzel bir şeyi var bence. Vibe'ı var. Arkadaşlar, arkadaşlar ben şimdi indim. Ee, yol üç buçuk saat sürdü. Şimdi e, ben haritadan e, Türkiye Konsolosluğu'na baktım. Yani tam otogara bir kilometre uzaklıktaydı. Onun için Uber kullanmak istemedim. Zaten randevu saatime de daha çok var. Ee, ve bu yüzden yürümeyi tercih ettim. Şu anda yürüyorum. Bakalım <laughs> doğru yürüyorumdur umarım. Onu da kontrol edelim. Evet, doğru yürüyorum. Ee, normalde benim randevum on iki ve bir arasında. Ama ben e, sabah altıda bindim. dokuz buçuk, dokuz buçuk, dokuz, e, yani dokuz buçukta buradaydım. dokuz otuz beş falan geçiyordu işte. E, yolculuk iyiydi. Biraz uyudum, biraz kitap okudum bu arada. <laughs> Ben uzun zamandır okumamıştım. İş yerindeki kütüphaneden e, Zülfü Livaneli'nin Huzursuzluk kitabını almıştım. Gerçekten çok güzel. Bayağı okudum. yetmiş sayfa falan okudum herhalde. yetmiş beş sayfa falan gelirken. Geri dönerken de okumayı düşünüyorum. Sanırım bitiririm yani. Çok merak ediyorum şu anda mesela ne olmuş, başka neler olmuş diye. Çok güzel. Zaten Zülfü Livaneli'nin daha önceki kitaplarını da, hani okuduğum kitaplarını da beğenmiştim ben. Güzel.
Evet, şimdi gidiyorum. Ee, oraya gidince, varınca size gösteririm Türkiye Konsolosluğu'nu. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar konsolosluğa çok yaklaştım. Yani şu an karşımda. Birazdan karşısında olacağım. Size göstereceğim ama içine girerken video çekemem. Yani içinde video çekemem. Yasaktır zaten diye düşünüyorum. Yani küçük ev gibi bir yer. Yani normal. Geldim. Çok az kaldı. Eğer e, randevumdan önce girebilirsem çok güzel olur. İnşallah önce girebilirim. Çünkü beklemek istemiyorum. Yani işimi hallettikten sonra birazcık gezip sonra gitmek istiyorum. Bakın. Burası. Böyle iki tane güvenliği var. Ve böyle de bir yer işte. Evet arkadaşlar, şimdi ben karşıya geçeceğim. Sonra oraya gideceğim. İnşallah girebilirim. Hadi çıkınca ben tekrar video çekmeye başlarım. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar şu anda Köstence Türkiye Konsolosluğu'ndan <laughs> çıktım. Ay çok şekerdi bana yardım eden kadın. Çok güzeller, çok güzel ilgilendiler. Ve ben hep böyle şeylerde gergin olurum. Ee, ve e, dün de zaten randevu almıştım ve randevumu onayladıktan sonra, yani bana mail geldikten sonra hemen e, şey aldım. Otobüs bileti aldım buraya gelmek için. Galas'tan burası üç buçuk saat sürüyor. Sonrasında benim aklıma bir şey takıldı. Hatırlamıyorum şu anda tam ama aradım. Sonra bana dedi ki sen yanlış randevu almışsın. O randevuyu iptal etmen gerekiyor. Ve tekrardan başvuru yapman gerekiyor ve yüklemen belgeler var falan dediler. Ve ben çok korktum. Yani çünkü saat olmuş dört buçuk ve benim e, kalite müdürüyle bir konuşmam var. <laughs> Ve korkuyorum, hani e, sonuçta bir e, para verdim ve bilet aldım. Ayrıyetten hani söyledim müdürüme de hani yarın gideceğim falan diye ayarlamışım her şeyi. Biyometrik fotoğraf bilmem ne falan. Bayağı korktum. E, dedim ne oluyor? Sonra ben korktum. Yani kalite müdürüyle ko- konuştuktan sonra zaten o aklımda, aklım yerinde yoktu ama konuştuk bitti. <laughs> Sonrasında hemen çıkınca tekrar aradım ben. Ve şey e, izin vermedi zaten. E, ilk önce şeye girdim bilgisayara ve tekrar randevu almak istedim. Ama bana izin vermedi. Dedi ki zaten randevu oluşturmuşsunuz. Zaten gene randevu oluştururken de belge yükleme kısımları falan çıkmadı benim karşıma. Ben korktum biraz. Sonrasında işte tekrar arayınca şu anki bugünkü kadın bana yardımcı oldu telefonda. Dedi ki hayır hayır hiç gerek yok dedi. Hani korkmayın, aynı randevu saatinizde burada olun dedi. Hatta dedi erken gelirsem dedim sorun olur mu dedim. O dedi ki hayır dedi, içeride birisi olmazsa size yardımcı olurum tabii ki dedi. Neden olmayayım dedi.
Bugün de geldim şansıma. <laughs> Yürüyerek, yani otogardan yürüyerek konsolosluğa geldim. Ve kadın o kadar tatlıydı ki yani gerçekten sohbet ettik. İşte böyle bana bayağı anlattı. Eğer gelmek istemiyorsan buraya gelen hani çalışanınız falan varsa o da alabilir dedi. Ama dedi isim yazdırman gerekiyor dedi. Hani bunları falan hepsini anlattı. Bunları anlatmaya da bilirdi. Sonrasında işte hallettik. Ödedim ama birazcık pahalı yani yüz elli euro. on yıllık bir pasaport aldım. Ama yapacak bir şey yok yani. Pasaport her zaman lazım. Yani öyle işte. Bu işi de hallettik. Şimdi Old Town varmış burada. Oraya gidiyorum. Ama nasıldır bilmiyorum. Ama ben gene binalara düşüyorum arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok güzel e, böyle binalar var. Ve burası Galats'a göre gerçekten böyle tam bir şehir havasında. Onun için sevdim burayı. İlk gazinolardan falan varmış sahilde. Oraya gidin falan dedi. Gideceğim ve fotoğraf falan çekeceğim. Video çekeceğim. Size de gösteririm. Ee, şu anda bir tane daha bina gördüm ve çok beğendim. Şöyle. Çektim. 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 Neyse işte arkadaşlar öyle. Ben şimdi e, yoldayım. E, varmak istediğim yerlere varınca tekrar video açarım. Hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar sanırım buralar böyle kişiye ait, yani özel olduğu için hani girip gezme falan olmuyor. Ama bu sokağı çok sevdim ve burada bir fotoğraf çekilmek istiyorum. Nasıl yapacağız? Durun, ayarlayacağım. Arkadaşlar normalde size şu gazino binasını gösterecektim. Yani hala daha bitmemiş. Ben oturum kartını almaya geldiğimde yeni başlamışlardı. Hala daha bitmemiş. Bitecek gibi de durmuyor. Yani bayağı uzun sürer. Zaten Romenlerin işi uzun sürüyor. Yani bir işi böyle nasıl diyeyim, e, Türkler gibi hani bitireyim edeyim derdinde değiller. Rahat rahat çalışma derdindeler. Şu an görüyorum zaten hepsi böyle lak lak yapıyor. Neyse işte gösteremedim ama bina bu bayağı güzel, orijinali. Size bir fotoğrafını koyarım. Şöyle şuralara bir yerlere fotoğrafını koyarım. Görürsünüz siz de. Şu anda bir tane cami gezdim, bir tane kilise gezdim. Ee, bir tane daha kilise gezecektim ama kapalıydı. Onun için gezemedim. Caminin minaresine çıktım. Ee, arkeoloji müzesi gezdim. Daha ne yapayım arkadaşlar ya. Şimdi canım Karadeniz'imi böyle içime çekmeye geldim. Allah. Arkadaşlar bu arada şu taşların e, dalga kırması mı bir şey varmış. Ondan dolayı kullanıyorlarmış. Öyle yani. Arkadaşlar canım Karadeniz.
Ben şimdi bu güzel kokuyu içime çekeceğim. Böyle birazcık sahil kenarına gideceğim. Ondan sonra martılara bakacağım. Saç baş kalmadı zaten. Saç baş dağıldı arkadaşlar. Hiç umurumda da değil. <laughs> Deniz havası gerçekten ayrı bir şey. Bir de ben deniz olan bir yerde büyüdüğüm için çok eksikliğini hissediyorum Galat'ta. Aydın'dayken de çok eksikliğini hissediyordum ama Aydın'da en azından kırk dakika mesafede hemen Kuşadası'na gidiyordum. Yüzüyordum, arkadaşlarımla vakit geçiriyordum. Yani deniz kenarında ayaklarımızı falan sokuyorduk. Güzel oluyordu. Ama şimdi burada e, Galat'ta hem deniz yok. E, yani zaten sadece Köstence'de var, Bükreş'te de yok. E, gerçekten çok güzel. Hem de Karadeniz yani. Bence Köstence fav şehrim benim <laughs> çünkü Karadeniz'e komşu. Arkadaşlar suyun rengi o kadar güzel ki. Tabi buralarda taşlar olduğu için birazcık e, böyle yosunlaşmış taşlar. Ama gerçekten çok güzel, çok beğendim. Hatta ben de bir tane fotoğraf çekeceğim. Kameramın şarjı bitiyor bu arada arkadaşlar. Gene video çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem artık sonunu evde çekerim ve bu videoya koyarım. <laughs> Ama çekeceğim diye düşünüyorum. Çünkü bir yerlere oturup sonra birazcık daha gezip sonra dönmeyi düşünüyorum. Öyle. Bir tane video, fotoğraf çekileyim bari. Ee, denizde. Yani güzel olur. Gerçekten çok güzel. Çok güzel esiyor, serin. Bayıldım. Herkes fotoğraf çekiyor ya. Neden ben yalnızım? Neyse. Arkadaşlar ben e, bir yarım saat kırk dakika falan bir yerde oturdum. Hem kahve içtim hem de dinlendim. Şimdi kalktım oradan. Aynı istikametten, yani Old Town'a geldiğim istikametten geri geldiğim gibi geri gidiyorum yani. Şey, otogara gideceğim ve yani akşam geç evde olmak istemiyorum çünkü yarın iş var. Bir de yoruldum artık geze geze, yani bir sürü video çektim zaten, içerik ürettim yani. Hem gezmiş oldum hem içerik ürettim. Ee, cami gezdim, kilise gezdim, ondan sonra müze gezdim. Normal bir tane vlog çıkar yani, yani çıkar, çıkar, çıkar bir şeyler <laughs> çıkar. Yani bayağı çıkar. Bakalım. Öyle şimdi gidiyorum işte, biraz yoruldum. Ayaklarım falan ağrıdı, bacaklarım ağrıdı. Öyle. Otogarda görüşürüz. Ben daha bilet alacağım arkadaşlar. Yani bilet. Bilet almam lazım.
Geri dönüş bileti almadım. Geliş bileti aldım ama geri dönüş bileti almadığım için şimdi gidince alacağım. Kesin onu da şu anda hani e, daha önceden internetten almadığım için fazla para vereceğim. Yani genelde öyle oluyor. Hayırlısı. <laughs> Bu arada kahve içtiğim yeri gösteremedim çünkü kameramın şarjı yoktu. Kameramın bataryasını şarj etmeye çalıştım. E, zaten içtikten sonra da kalkmak istedim. Çok e, yani mekan güzeldi ama çalışanlar salak salak baktı. Ben de rahatsız oldum. Kalkmak istedim. Öyle. Yani normalde kahve içtiğim yerde gösteririm diye düşünüyordum kalkmadan önce şarj ettikten sonra ama göstermek istemedim. Bu arada oturduğum yer mekan güzeldi ama kahve on dört leydi. Yani Starbucks'a göre falan uygun. Güzeldi. Otogarda görüşürüz.
Arkadaşlar videonun sonunu çekmeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Şimdi videonun sonunu çekiyorum. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. on yıllık pasaport ücreti yüz elli euro. Yani öyle internet sitesinde, konsoloslukların sitesine girip bakabilirsiniz. Ve gerekli olan şey bir biyometrik fotoğraf, bir de Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınız ve randevu almanız gerekiyor. İşte belirli aşamaları var randevunun da, yani bilgileri dolduruyorsunuz ve öyle randevu alabiliyorsunuz. Ben randevu saatinden önce gittim. Boş oldukları için aldılar beni ve bunu yapmaları da çok güzeldi. Ve benimle konuşan kadın gerçekten çok kibardı, çok yardımcı oldu. Onun haricinde gerçekten sadece hani böyle yolda gidip gelmek biraz yoruyor. Çünkü yaşadığım şehirde konsolosluk yoktu benim. Onun için Köstence'ye gidip gelmek zorunda kaldım. Şu anda pasaportum Köstence konsolosluğuna gelmiş. Önümüzdeki günlerde gidip pasaportumu teslim alacağım. Eski pasaportunuzu veriyorsunuz. Delgeçliyorlar, yani etkisiz hale getiriyorlar. Yeni pasaportunuzu size veriyorlar. Bence daha kısa sürede ve daha uygun fiyatlı bir pasaport almak istiyorsanız kesinlikle eğer yurt dışında yaşıyorsanız Türkiye konsolosluklarından yardım alabilirsiniz. Hem daha kısa sürede geliyor hem de bence daha ucuz. Benim sürecim böyleydi. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Umarım video hoşunuza gider ve beğenirsiniz. Lütfen eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoya yorum ve like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.